Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, kısa surelerin mealiyle devam ediyoruz. Bugünkü okuyacağımız kısa sureler ve mealini beraberce arz edeceğimiz kısa sureler Kafirun suresi ve devamı. Kafirun suresinde Cenab-ı Hak sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hitaben kafirlere, e, Mekke'de sevgili Peygamberimize iman etmemiş ama buna rağmen Peygamberimize gelip ya Muhammed gel seninle bir anlaşma yapalım. Bir yıl sen bizim tanrılarımıza ibadet et, bir yılda biz senin tanrılarına ibadet edelim gibi kendilerince bir şeyler söylemeye gayret eden adeta sevgili Peygamberimizin peygamberliği hususunu kendilerince sulandırmaya çalışanlara verilecek cevabı niteliğindedir. Kul ya eyyuhel kafirun. De ki ey kafirler. La a'budu ma ta'budun. Ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk etmem. Ve la entum abidune ma a'bud. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Yani siz bu teklifinizde de zaten doğru değilsiniz. Ben de sizin kulluk ettiklerinize kulluk etmem. Ve la ene abidun ma abettum. Ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk edecek de değilim. Ve la entum abidune ma a'bud. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz Rabbime. Leküm dinüküm veliyedin. Sizin dininiz size, benim dinim ben bana. İman bölünme kabul etmez. İnanç bölünme kabul etmez. Vahdet esastır İslam'da. Birlik esastır. Cenab-ı Hakk'a kulluk bir başka e, husus ile bütünleşmez. Kafirun suresinin devamında Nasr suresi. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca fesebbih bihamdi rabbike vestağfir innehu kâne tevvâbe. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hitaben Sure-i Celile'de İzâ câe nasrullâhi vel feth, Rabbinin sana yardımı ve fetih geldiğinde ve râeyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca, İnsanların topluluklar halinde fevç fevç İslam'a, dine girdiklerini görürsün.
Mekke'nin fethi burada ifade edilmektedir. Mekke'nin fethinden sonra da İslam'a e, kabileler halinde, şehirler halinde, devletler halinde fevç fevç İslam dinine giriş, İslam ile müşerref olma söz konusudur. Bu اِذَا جَاءَ nasrullah, Allah'ın yardımıyla e, diye de teyit e, başta ifade edilmektedir. Fesebbih bihamdi rabbike, Rabbini hamd ile tesbih et. Vestağfir, ve ondan mağfiret dile. İnnehu kâne tevvâbe, muhakkak o tevbeleri kabul edendir. Burada sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu nimetlerin karşılığında, yani Allah'ın nusreti, fetih ve insanların fevç fevç İslam ile müşerref olmalarının devamında Rabbına yönelip tekrar e, tesbihte bulunması, onun e, nusreti niteliğinde hamd, hamd etmesi, şükretmesi ve mağfiret dilemesi ifade edilir ki Mekke'nin fethinden sonra nazil olan bu sure sahabe-i kiramdan bazıları tarafından Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin irtihalinin, Dar-ı Beka'ya irtihalinin yakınlaştığı şeklinde de anlaşılmıştır. Devam eden Sure-i Celile'de Tebbet suresi. Tebbet suresinde Ebu Leheb'in yaptığı bir e, sevgili peygamberimize karşı saygısızlığı konu alır ve Ebu Leheb ve onun şahsında sevgili peygamberimize yapılan saygısızlığın karşılıksız kalmayacağı ifade edilir. Tebbet yedâ Ebi Leheb. Ebu Leheb'in eli kurusun ve tebbe, kurudu da. Mâ eğnâ anhu mâluhu ve mâ keseb. Ona malı ya da kazandıkları fayda vermedi. Seyaslâ nâran zâte leheb. O alevli bir ateşe girecektir. Ve emraetü, eşi de. Hammâletel hatab. E, odun taşıyıcısı e, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e saygısızlıkta kocasına yardımcı olan eşi. Boynunda bükülmüş hurma liflerinden bir ip olduğu halde sırtında odun taşıyan karısı da o ateşe girecektir. Hammaletel hatab fi cidiha hablum min mesed. Boynundaki o hurma lifinden yapılan ip, odun taşıdığı iple cehenneme girecektir. Burada sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e saygısızlıkta, ona eziyette önde gelen isimlerden bir tanesidir Ebu Leheb. Ve onun şahsında Peygamberimize yapılan saygısızlığın karşılıksız kalmadığı, kalmayacağı ifade edilmektedir. Rabbim Efendimiz'e saygısızlıktan bizleri ve neslimizi muhafaza eylesin.
Devam eden Sure-i Celile İhlas Suresi. İhlas Suresinde Allahü Teala'nın varlığı, birliği ve onun hiçbir şeye ihtiyaç hissetmediği, her şeyin ona muhtaç olduğu ifade edilir. Kul huvallahu ehad. De ki o Allah birdir. Allahu samet. O Allah samettir. Hiçbir şeye muhtaç değil. Her şey ona muhtaçtır. Lem yelid ve lem yuled. Cenab-ı Hak herhangi bir kişinin, herhangi birinin çocuğu değildir ve ondan çocuk da olmamıştır. Ve lem yekun lehu küfüven ehad. Hiçbir şey ona denk, Allah'a denk değildir. İhlas suresinin devamında bizim Muavvizeteyn suresi, yani iki koruyucu sure olarak da ifade olunan Felak ve Nas sureleri. Felak suresini Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâthâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Dua niteliğinde de bu sure-i celileler okunur. Sure-i Celile'de Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. De ki, yarattığı şeylerin e, şerrinden ona sığınırım. Sabahın şerrinden, e, min şerri mâ halak, e, yarattığı şeylerin şerrinden ona sığınırım. Ve min şerri gâsikin izâ vekab, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden. Ve min şerri neffâthâti fil ukad, düğümlere üfürüp büyü yapan üfürükçülerin şerrinden. Ve min şerri hasidin izâ haset, hasetçinin haset ettiği zaman şerrinden Allah'a sığınırım. Nas suresi Estağfirullah. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas. Yine Cenab-ı Hakk'a sığınmayı e, ifade ederek Kul de ki e'udhu bi rabbin nas, insanların Rabbına sığınırım. Melikin nas, insanların meliki, sahibi. İlahin nas, insanların ilahı. Min şerril vesvasil hannas, insanların kalplerine vesvese sokan. Ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, insanların adeta pusuya düşüp insanların kalplerine vesvese verenlerin şerrinden. Minel cinneti ven nas, ins ve cin şeytanlarının şerrinden Ee, insanların ilahına, meliki sahibine ve Rabbi olan Allah'a sığınırım. Sure-i Celile'de bu e, Muavvizeteyn suresi olarak ifade olunan Felak ve Nas surelerinde Cenab-ı Hakk'a sığınma ifade edilir. Bizler de her bir vesileyle İhlas, Felak ve Nas surelerini Rabbimize dua ve sığınma niteliğinde okumaya gayret ederiz. Rabbim bizleri zat-ı uluhiyetinden başkasına yönelmekten, başkasına sığınmaktan muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun.